Usta olmasakta kanalından herkese merhabalar. Bugün, Hero Puch marka, 3 vites, CDI 65 modeli motosikletimizin birinci vitesten atma sorununu hallettikten sonra hem ufak bir tanıtım ve hem de test sürüşünü yapmak için yollara düşeceğiz. Öncelikle motosikletimizi çalıştırmak için kontak anahtarının pozisyonunu yukarı konumundan orta konumuna getiriyoruz. Ardından gaz vererek ayak marşı ile çalıştırıyoruz. Far aydınlatmasını açmak için de kontağı orta konumdan aşağı konumuna getiriyoruz. Sonra sağ ve sol sinyallerimizi veriyoruz. Ardından harekete geçip birinci vitese alıyoruz. İkinci vitese geçiyoruz. Üçüncü vitese geçtik.
Çok güzel. İki mi oldu bu?
Tekrar üçüncü vitesten ikinci vitese geçiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.